Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Az bir şey havada rüzgar var. Kameranın önüne rüzgar geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bir de videoya başlamadan bir like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Like'lar önemli biliyorsunuz. Lan siz niye çıkmıyorsunuz dışarı? Çık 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 çık. Çık çık çık. Başka kaldı mı? Arkadaşlar size bugün bir şey danışmak istiyorum. Şimdi biz bunların kanatlarını makaslamıştık ya. Full bakıcı yapacağız diye. Acaba diyorum. Sizce kuşların kanatlarını çeksek, kanat versek, bunların içinden kaç tanesine? 6-7 tanesine. Bunları burada uçursak. Sonra mesela sereye gidiyoruz. Buraya 15-20 kilometre diyelim. Bele'ye gidiyoruz. Kadriye'ye gidiyoruz. Buralardan bunları atsak. Sizce nasıl olur? Acaba gelirler mi? Böyle bir düşüncem var. 6 tanesine filan, 7 tanesine kanat versek. Mesela hangilerine diyelim? Alaca olanlara. Böyle rengi alacalı gibi olanlara. Saf postaya da benzemiyorlar da onlar. Herkül'e bir bak ya. Herkül'e bir bak ya. Tam bir tavuk. Dev, dev. Dişiyi kovalıyor bak. Bunları böyle bir kafamda plan, duygu, düşünce, durum var. Sizce nasıl yapalım? Uzaklardan atsak mı? Kümeste bir iki tane de yeni var. Şu yeni. Şu da yeni. Birini Furkan kardeşimiz, birini Murat kardeşimiz verdi. Şu içeriği limon kasası yapacağım, bir yapamadım hala. Al al. Al ye. Yavruların başına bir şey gelir diye endişelenenler vardı. Ben onları takip ediyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Yavruların başına bir şey gelecek olsa zaten onları bu kümesin içinde tutmam. Endişelenecek durum yok yani. Yavrular gidip şu solda yeşil folluğun altına yer yapıyorlar. Oraya girip orada takılıyorlar. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. 6 tanesini falan uçuralım mı? Şu beyaz erkekmiş bak. O gökte dişi. Eş aldılar mı acaba?
Şu keşbir de dişi. Keşbir midir? Aynen. Herküle baksana abi. Oradan var ya dev gibi görünüyor. Ulan suyu bir içiyor, yarısı gidiyorsun ya. Bunlar günlük 1-1,5 kilo yemiyorlar arkadaşlar, rahat. 1,5 kilonun üstünde. Size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şu yavru da uçuma gelmiş ha. Şu minik de gelsin, bunu da uçuracağım. Abi oyun kuşlarını bozar da şey olarak böyle havada bozabilir. Ama alışırsa bunları şey yaptırmaz. Oyun kuşlarını kaybettirmez. Biraz bir uçururuz şu postayı. Şu yavru da biraz daha şeye düşünce bunları da havaya veririm. Düz uçan kuş oyun kuşunu bozuyor arkadaşlar. Oyun kuşlarını düz uçmaya adapte ediyor. O yüzden sadece ilk yavruluk şeyinde uçurursanız düz uçurun. Onun haricinde uçurmayın. Reisim ne yapıyorsun ya?
İyi adam, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, video çekiyorum. Kuşlarımı yemliyorum.
Yavruları niye çıkarmadın?
Hangilerini? Onlar bunlar bir çıkmıyor abi. Posta kuşuyla oyun kuşu aynı anda temas etmiyorlar. Onları uçurdum.
Uçurdun mu?
Kapattım. Bunlar çıkıyor.
He.
Ayrı ayrı.
İkisi kardeş mi lan bunların acaba?
Şu ikisi kardeşler. Büyük olanı vereyim mi? Eğitmen lazım mı? <laughs> Acayip toplar kuşları burada.
Uçuyor mu?
Bundan işte abi bir haftaya uçar.
Ne güzel lan. Siyah beyaz yok. Gerek yok var eğitmen kuşu.
Şey yapar böyle. Bunlar hani daha fazla uçuyor ya oyun kuşuna bir nazaran.
Hı.
Bir de buranın üstünde uçuyor sürekli.
Öyle mi?
Hı.
İstiyorsan paçalı olanı vereyim.
Bakarım.
Sen paçasız sevmiyorsan.
Alayı uçurdum sabah. Bir yükseldi.
Nasıl?
Hevesli uçacak. Kanatları yaş ya, fazla şey yapmıyorum. Kendi kendine kalktı.
Ha, yeni. Ala inşallah
Onda nereden baksam bir 10 gün 15 günü var.
iyi performans sergileyecek gibi geliyor bana ya. Pek hani görmedim de kuşu şey olarak.
Ya sefer yapacağını pek sanmıyorum ama şey yapar.
Bence alalar bana hiç oynamayan alaya denk gelmedim abi kolay kolay.
Uçar ya. Bunu beyaza vurmak lazım. Oyunlu bir beyaza, seferli bir beyaza. Acaba diyorum seni şu postaya vursak nasıl olur? Ha?
Herkül'le eşli. <laughs> Allah belamı versin, tavuk gibi geziyor ya.
Şuna bak, tavuk gibi.
İçeride bir gör. Mafya babası gibi abi. Bak şimdi. Kümesin %50'si sağ taraf Herkül'ün.
Harbi.
Geri kalan %50'si 15 tane posta.
Bağırıyor değil mi? Ama iyi değil, bir yandan iyi değil öyle yap.
Fena. Daha bu limon kasasına geçtim mi? Sıkıntı olmaz.
Hayvanları strese sokar. Şey, var mı limon kasasıyla ilgili bir gelişme?
Bekliyorum. Bulursak 20 tane alacağım işte. Araştırmadayım. Antalya'da varmış halde de.
Kim gidecek ya orada?
Yok şey yani onun için sırf gitmek istemiyorum, anladın mı? 50-60 milyon yakıyor araba oraya. Ona bir şeye gideceğiz. Gelirken Tofaş'ın arka koltuklar, bagaj komple var.
Halde var mıymış orada? Getiririz olmadı birine ya.
Olabilir. Antalya halinde varmış. 3-4 liradan veriyorlarmış. Ne olacak abi, 10 tane alsan 30 lira, 20 tane atıp gelecek.
Ya bizim otelden çıkıyordu da otel şey ya, kapalı.
Kapalı aynen. Ya ben temiz istiyorum. İkinci el olsa bulurum, gerek yok. Hastalık hastalık uğraşılmaz. Tertemiz olacak, temizlemiş koyacaksın. Herkül gel oğlum gel.
Şu şunun kalınından şeyde var mıydı ya? Şu aydınlarda var. Kalın olan.
Şu aralık olanı mı diyorsun?
Yok yok, sert, daha sert. Hani benim eşhaneler var ya.
Hı.
Onun sertliğinde.
Yoksa bile serikten bulurum ya.
Ondan alacağım da şuradaki bizim şey var ya, kümes.
Hı.
Her yeri demir olan.
Hı hı.
Onu yapacağım.
Nereye?
Bahçe.
Ne diye?
Kuş atacağım içine.
Abi zaten 3 tane daha salma yap diyorum.
Çok olacak abi, çok.
Bahçeyi niye boğuyorsun ki?
Boğmuyorum ya. Sıralı dizeceğim. Çok kalabalık edeceğim orayı.
Yavru almam lazım bol bol.
Evet.
Şimdi yaz ya.
Evet.
Kapatmasan da olur. Kış geldiğinde kaldırırım, yaz geldiğinde içine atarım takım takım. Ona mesela 3 takım kuş koyarım.
Sen mesela Gökhan abi arkadaşlar bakın bir takım eşleme için 70'e 50 kullanıyor. Yani en az 70 santim veriyorsunuz.
Evet.
Ben de 1 metre kullanıyorum. 70 yeterli. Ama en az 70 olsun yani. Bir takım kuşa tabii
Ya içinde eşleşebilecek. Yoksa kuşu ne yapacaksın? Dışarı çıkaracağım mecbur. Dışarı çıkardım mı hastalık olabilir.
hem eşleşecek hem yavruya rahat bakacak hem yemlik sığacak.
Damızlık kuşu gezdirmeyeceksin abi.
Suluk.
Damızlık kuş kapalı kalacak. Anladın mı?
Evet, senin sistemde güneş de görüyor. O açıdan şanslı.
Bahçe çok iyi benim ya. Şu havada hayvan hasta olmaz ki gölgede.
Evet.
Her yerden temiz hava geliyor, anladın mı? Şimdi önümüz yaz.
Aynen.
Nereden baksan 6 ay 7 ay burada artık gece soğuk olmaz.
Sıcak.
7 ayda da ben ne kadar yavru alırım biliyor musun?
Olmaz doğru. Oo.
Yığınla yani.
Doğru söylüyorsun abi aslında. Dediğin gibi soğuk olmaz. Bir de kümeste kapalı kalmadığı için sürekli temiz hava.
Tabii ondan sonra da kışın da kaldır onları abi.
Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü yazın en büyük şeylerden biri zaten nem, rutubet, kümesin içi.
Benim bir de bahçe serin biliyorsun, her yer gölgesi.
Evet.
Cennet olur orası.
Oo, kafesler şöyle yan yana dizeceksin. Kaç kafes diziyorduk?
2 tane var şimdi. 3'te gelecek 5. 10 takım yani.
10 tane kafes dışarıda duracak değil mi yan yana?
10 tane değil, 5 tane takım kafes.
Tamam, 5 kafes 10 takım.
10 takım evet.
He, işte yan yana 5 tane.
Aynen aynen.
Yani toplam 8, 10 metre,
Pazar yeri gibi yapacağım yani bahçe öyle.
7, 7,5 metre falan olacak uzunluğu yani.
Evet.
Güzel olur. Şöyle sabah kalktım mı sıralı. Selamünaleyküm, selamünaleyküm <laughs> diye diye kuşları.
Ya şey, şimdi altı delik olduğu için pislik zaten toprağa gidiyor.
Hem orayı da gübrelerde.
Mesela tüy zamanı o hayvanların o tüyleri var ya, uçar gider.
Evet.
Anladın mı? Bir nefes darlığı olmaz, iç çiçek olmaz. Ondan sonra bok olmaz, koku olmaz, nem olmaz.
Sen şu açıdan şanslısın abi. Bahçe kendine ait. Ev müstakil.
Abi canım bahçe benim olduğu için.
Kim bir Allah'ın kulu dışarıdan gelip giremiyor. Kedi köpek de gelip girmiyor. Sen o konuda şanslısın.
Kedi de gelemiyor, köpek var ya şimdi.
Evet. Siz dışarı salmayı alıp kuşu rastgele koymayın. <laughs> Salmayla birlikte bulamayabilirsiniz arkadaşlar.
Ya hem de güvenli birader. Damızlıkları bahçeye kolay kolay koymam ben. Köpek olmasa
Aynen öyle.
öyle ya, bu yaz bayağı üretmek lazım.
Arkadaşlar bu yaz Gökhan abi üretim de. Çatıdan gizli silahlardan da birkaç tane indirmiş.
İndirdim de daha çekmiyorum.
Evet. Bu sene çok iddialıyız ya. Bu sene Fantomcu da bayağı iddialı.
Ama gel senin videonun şerefine göster, yok göster.
Gerçi evet.
Kendime göstereyim, sahneye göstereyim.
<laughs> Fantomcu da bu sene
Çok güzel sürprizlerim var arkadaşlar.
evet.
Ya nazar değiyor diye çekmiyorum da. Hani hazır olduklarında çekeceğim, göreceksiniz.
İnşallah. Bu sene bayağı iş güç de yok. Şimdi Bülent abi önceden hep işmiş diyordu arkadaşlar. Ben de iş diyordum işten dolayı. Bu sene iş olmadığı için işte uçuruyoruz. Az önce uçurduk. Şimdi akşamüstü bir daha bir şey aksilik olmazsa uçuracağım. Lan! Bıdık postalar. Durumlar böyle. Reisler. Videolara like atmayı unutmuyoruz. Kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.